Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir hassasiyet videosu ile sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere çok istediğiniz 4x hassasiyet ayarımı paylaşacağım. Evet, biliyorum bu 4x'i çoğunuz sevmiyorsunuz. Nedeni ise çok sektiği için. Ama ben sizlere sekmeyen 4x ayarımı paylaşacağım. Benim vereceğim hassasiyet ayarından sonra fikrinizin değişeceğine inanıyorum. Artık 3x veya 6x yerine 4x'i tercih edeceğinizden eminim. Çünkü gerçekten 4x hassasiyetime güveniyorum. Bu arada vereceğim bu hassasiyeti hem telefon hem de tablette oynayanlar için geçerlidir. Ama ben bugün sizlere sadece hassasiyet ayarından bahsedip bitirmeyeceğim. Bir de oyun ayarımdan ve kontrol ayarımdan bahsedip sizler için önemli bilgiler vereceğim. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam olacak arkadaşlar. Şimdi herkes önce videoyu bir durdursun. Bir beğeni atıp, bir de yorum yapıp, bir de abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizler için sabah akşam video çekmek için uğraşıyorum. Sizler de bir beğeni, bir yorum yapmayı ve bir abone olmayı çok görmeyin. Evet, yaptınız mı bekliyorum. Evet, hadi arkadaşlar bekliyorum. Evet, hadi biraz daha hızlı arkadaşlar. Bir bakayım. Evet, herkes dediklerimi yapmış. Ya siz adamın dibisiniz. Evet, biliyordum beni kırmayacağınızı. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Şimdi ben de sizlere birbirinden özel ayarlarımı sizlerle paylaşmaya başlıyorum. Ama öncelikle videoyu sonuna kadar izleyip az sonra anlatacağım oyun ayarından ve hassasiyet ayarımı sakın kaçırmayın. Daha sonra videoyu tekrar tekrar izlemek zorunda kalmayın. Hadi o zaman hazırsanız öncelikle oyun ayarlarına başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi size hemen oyun ayarlarımı göstermeye başlıyorum. Önce temel kontrollerden başlıyoruz. Ateş ayarları, ateş etme butonunu solda göster daima açık. Kurmalı tüfek ve arbalet atışları dokunda. Pompalı atış modu dokunda. Dürbün ayarları, dürbün modu basılı tuttu oynuyorum. Nişan alırken kamera dönüşü kapatta. Hızlı dürbün değiş açık. Yan nişangah butonu dürbün değiştirmek için dokunda. Odak uzaklık ayarı dokunda arkadaşlar. Dikiz ayarı açıyoruz. Eğer kapalıysa şu şekilde açıyoruz. Daha sonra eğilme modunu basılı tut alıyoruz. Eğil dürbün açıda kapatıyoruz. Eğilirken kamera dönüşünde aynı şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Bunları tek tek açıklamasını yapmayacağım. Diğer hassasiyet videomda bunların açıklamasını yaptım. Eğer bunların açıklamasını tekrardan yaparsam video uzun olacak. O yüzden eğer açıklamalarını merak ediyorsanız, niye açtım, niye dokunda değil de basılı tutta, bunu merak ediyorsanız bir önceki hassasiyet videosunda izleyebilirsiniz. Şimdi hızlı bir şekilde ben ayarlarımı göstereceğim. Daha sonra gelişmiş kontrollerde özellikler, çok amaçlı işaret açık, işaret yardımı açık, kafadan vuruş ses efektleri açık, atla tırman ayırda, eğilme ve yatma birleştirilme kapalı, hızlı fırlatma özelliği kapatta, konik şekilli fırlatma alanı özelliği değiştirdi, saf malzemeleri fırlatma açık, geçirgen arayüz kapalı, kayma kapalı, birinci şahıs açık, Birinci şahıs dinamik tuşu açık arkadaşlar. Burası önemli arkadaşlar. Üçüncü şahıs nişancı bakış açısı 90'da. Neden 90'da? Etrafı daha rahat bir şekilde görebilmek için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 90 aldığın zaman etrafı daha rahat bir şekilde görüyorsun. Eğer bunu 80'e, 85'e yani düşükte oynarsanız görüş alanınız biraz daha kısıtlanıyor arkadaşlar. O yüzden ben en yüksekte oynuyorum. Daha sonra hangisi vardı? Şimdi birinci şahıs nişancı bakış açısı, o da aynı şekilde 103'te sonda etrafı daha rahat bir şekilde görebilmek için. Bir de hızlı koşu hassasiyeti, bu da yüzde arkadaşlar. Bunu ne hemen size göstereyim. Eğer bunu atıyorum 23 aldık diyelim. Şimdi butona bakın. Butonu ileri hareket ettiriyorum arkadaşlar. Ama karakter hızlı koşuya geçmiyor gördüğünüz gibi. En sona böyle getirmem gerekiyor. 23 aldığımda. Peki ben bunu 100'e alırsam nasıl oluyor? Şimdi bunu 100'e aldım. En ufak bir hareketimde gördüğünüz gibi yani ileri götürmeme gerek yok butonu. Hemen hızlı bir şekilde koşuyor. O yüzden bunu bence 100'e almanızda fayda var arkadaşlar. Bunu en kötü 90 alın. 90'dan aşağısı bence uygun değil. Daha sonra hızlı koşmak eğilme modunu böler aç. İşaret tarzı modernde arkadaşlar. Nişan yardımı açıyoruz. Ana ekran ses işaretleri klasik modda, vuruş konumları otomatik ayarla açık, önerilen yenileme aç, sürekli sargı bezi kullan aç, kapılar otomatik açıyoruz, duvar engellemesi kapalı, yatay kaydırma açık, otomatik maç mesajı açık, harita açmak için basılı tut kapalı, patlayıcı mermi göster açık, yakın dövüş silahını otomatik kuşan kapalı, varsayılan taşınan yakın dövüş silahı hançer, şarjörle iptal, ateşle iptal, otomatik iniş kapalı, konumu işaretlemek için ekrana dokun kapalı, varsayılan paraşüt takibi de kapalı arkadaşlar. Jiroskopumuz daima açık. Zaten bunu eğer daima açık değilse arkadaşlar bence daima açık oynamaya alışın. Zor gelmesin çünkü ben de ilk zamanlarda alışırken zorlandım ama şimdi iyi ki jiroskopla oynuyorum diyorum. Çünkü iyi bir sprey atmak istiyorsanız mecburen jiroskopu açmak zorundasınız arkadaşlar. Ters jiroskop kapalı, nişan özellikleri de kapalı arkadaşlar. Peki şimdi hemen hızlı bir şekilde grafikler. Grafiklerim akıcıda oynuyorum. Zaten herkes akıcıyı alması lazım. Neden? Yüksek FPS almak istiyorsanız akıcıyı alıp en sağda hangi FPS'iniz varsa, mesela bende 90 FPS var arkadaşlar. Şu gördüğünüz güç tasarrufu 5 FPS, orta 15 FPS, yüksek 30 FPS, aşırı yüksek 45 FPS, aşırı 60 FPS, aşırı artı ise 90 FPS arkadaşlar. 90 FPS alıyorum. Stil hemen uygulanır. Ben klasikte oynuyorum. Daha sonra genel ayarlar, düzgünleştirme kapalı, güç tasarrufu kapalı, renk körü modu normalde arkadaşlar. Parlaklıkta 150'yi alıyorum. Neden 150'yi alıyorum? Telefonumdaki parlaklığı kısıyorum. Oyundaki parlaklığı açıyorum. Bunun sebebi ise telefonum ısınmaması için. Eğer sen oyundaki parlaklığı kısarsan, yani sen bunu getirip 100'e veya 90'a alırsan Gidip kendi telefondaki parlaklığını sonuna kadar arttırırsan daha sonra telefonun ısınmaya başlar ve bu da oyunun kasmasına sebebiyet verir. O yüzden oyundaki parlaklığı sonuna kadar açıyorsunuz. Kendi telefonunuzdaki veya tabletinizdeki parlaklığı düşürüyorsunuz. Bu da telefonunuzun geç ısınmasına sağlar. O yüzden dediğim gibi oyun parlaklığını full'e getiriyoruz. Standart dışı ekranlar en sağda 50'de. Grafikler otomatik hala kapalı arkadaşlar. Butonları özelleştir. Ben en soldakinde oynuyorum. Yani birincide oynuyorum. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi bu benim 4 parmak ayarım arkadaşlar. Ben 4 parmak oynuyorum. İlk başlarda 3 parmak oynuyordum. Eğer 3 parmak ayarlarımı da istiyorsanız onları da sizin için bir sonraki videoda gösterebilirim. Şu an elimde hazır yok. Ama 3 parmak oynayanlar, merak edenler varsa yorumlarda yazabilir. Şu an uzun zamandır 4 parmak oynuyorum. 4 parmağa alıştım. Yani ya 3 parmak ya da bence 4 parmak oynayın. 2 parmak artık etkili olmuyor. Şimdi hemen size kodumu göstereyim arkadaşlar. Hemen herkes ekran kaydını alsın. Veya hemen bir yere not alsın. Videoyu durdursun. Bunu da geçiyorum. Bu arada butonun büyüklüğü benim 82'de. Neden 82? Herkes bunu parmak büyüklüğüne göre yapmak zorunda arkadaşlar. Parmağınızı butonun üstüne koyacaksanız butonunuzu komple kaplıyorsa bu buton sizin için uygun demektir. Eğer bir boşluk varsa biraz daha küçültebilirsiniz. Eğer dar geliyorsa buton, yani küçük geliyorsa parmağınıza biraz daha butonu büyütebilirsiniz. Yani herkes kendi parmağına göre ayarlasın arkadaşlar. Daha sonra şimdi hassasiyetime geçeceğim ama dur nişangahı da göstereyim. Ben dürbünsüzde pembede oynuyorum arkadaşlar. Bu alışkanlık. Önceden siyahta oynuyordum. Şimdi pembeye geçtim. Lazerim de aynı şekilde kırmızı. Hologram kırmızı. Yan nişangah zaten çok kullanmıyorum. Kullanan varsa da tebrik ediyorum. Çünkü bence çok gereksiz. 2x'de aynı şekilde çok kullanmıyorum arkadaşlar. Çok nadirdir. O da yeşilde. 3x'de severim arkadaşlar. Ben zaten siyahta oynuyorum. Siyah seviyorum 3x'te. Daha sonra zaten toplamalar arkadaşlar hemen otomatik toplama açık. Ben de hepsi aynı şekilde açık. Tabancaları toplamıyorum. Yan nişangahları dediğim gibi toplamıyorum. Sevmiyorum. Gereksiz buluyorum ben. Diğerleri böyle tek tek okumayacağım. Şu mermi toplamalar da aynı bu şekilde. Sizler de buna benzer yapabilirsiniz. Bunlar da sarf malzemesi toplama sınırı, sağlık çantası 1 tane, ilk yardım kiti 3 tane, sargı bezi 8 tane, enerji içeceği 4 tane, ağrı kesici 3, adrenalin şırıngası 1, el bombası 3, sis bombası 3, molotof 1, flash 0, yapışkan bomba 2, otomatik dürbün toplama sınırı 0, 3x1, 6x1, 4x, bunlar zaten birer tane. Dediğim gibi 2x arkadaşlar, dediğim gibi 2x'i ben fazla kullanmıyorum arkadaşlar. Çok nadirdir, o yüzden otomatik toplamasını da istemiyorum. Artık o size kalmış. Eğer siz seviyorsanız, kullanıyorsanız onu bire alabilirsiniz.
Şimdi gelelim arkadaşlar hassasiyete. Ayarlarımızı gösterdik. Şimdi 4x hassasiyet ayarımı az sonra size paylaşacağım. Ama paylaşmadan önce yapmanız gerekenlerden bahsedeceğim. Ben az sonra size hassasiyet ayarlarımı verir vermez siz bunları alacaksınız. Bol bol antrenman yapacaksınız. Ne yapmanız gerekiyor? Hemen öncelikle onları söyleyeceğim. Ama ondan önce tutamaklardan bahsedeyim. Gördüğünüz tutamakları ben kullanıyorum. Sırasıyla kompansatör, dikey, işte uzun şarjör ve dipçik takıyorum. Kim arkadaşlar açılı kullanıyor ama ben açılı da iyi aslında arkadaşlar. Ama ben dikey alıştığım için dikey kullanmayı seviyorum. Siz ya dikey ya da açılı kullanabilirsiniz. Ama bana soracak olursanız ben dikey kullanmakta fayda var. Yani dikeyi daha çok seviyorum. Sizler de hangisine alıştıysanız onu takabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ben dikeyi takıyorum. Daha sonra tutamaklarımızı ayarladığımıza göre 4x'imizi takıyoruz. Az sonra vereceğim hassasiyetleri alıyorsun arkadaşlar. Geliyorsun şu kuklaların karşısına. Açıyorsun dürbünü. Şu şekilde arkadaşlar kafalara nişan alıyorsun. Şu şekilde. Neden? Çünkü elinizin alışması lazım. Şimdi ben sana bu hassasiyeti verdiğim zaman arkadaşlar belki senin silahın sekecek. Neden sekecek? Çünkü elin alışkın değil. Ne yapacaksın öncelikle? Verir vermez direkt hemen ranked maçına girmeyeceksin. Hemen gireceksin antrenman moduna. Takacaksın 4x'i. Dediğim gibi ilk önce şu idmanı yapacaksın. Kuklaların kafasına şöyle elini alıştıracaksın 5 dakika boyunca. Daha sonra karşıda düşman var diyelim. Şunlar düşman diyelim, kuklalar. Düşmanın karşısına gidiyorsun. Orada düşman olduğunu biliyorsun. Ne yapacaksın? Kezi yukarı tutacaksın. Niye kafasında? Çünkü açar açmaz direkt hemen kafasını açman lazım. Bu sana yakın fightlarda avantaj sağlar arkadaşlar. Şu şekilde koşacaksın. Yani şu şekilde değil. Yere doğru değil, yukarıya doğru. Şu şekilde hemen açacaksın. Kafasına vuracaksın. Bu idmanlar arkadaşlar, bu iki idmanı sürekli 4x alışana kadar sürekli yapmanız gerekiyor. Bunları yaparsanız bir yerden sonra dediğim gibi sizin de silahınız şu şekilde sekmez. Yani benim direkt gördüğünüz gibi 4x'lerim direkt HS gidiyor. Çünkü alıştı artık elim. O yüzden sizler de eğer telefon ve tablet kullanıyorsanız her telefona ve her tablete uygundur bu hassasiyet ayarlarım. Bol bol idman yapacaksınız. Eliniz alışacak. Daha sonra bana geleceksiniz, ileride teşekkür edeceksiniz. Çünkü 4x'i ben de başlarda sevmiyordum, doğruyu söylemek gerekirse. Ama kendi hassasiyetimi bulduktan sonra artık 4x bana çok kolay geliyor. Yani 6x'e 3x'e nazaran daha rahat sprey atıyorum. O yüzden sizler de verdiğim 4x hassasiyetine alıştıktan sonra siz de bana ileride diyeceksiniz ki abi iyi ki hassasiyetini vermişsin. Gerçekten çok iyi, iyi alıştık. Hiç silahımız sekmiyor diyeceksiniz. Tabi bunu zamanla olacak. Çünkü verir vermez hemen ranked maçına girersen dediğim gibi silahın seker. Ama verdiğim şu idmanları yaparsan zamanla senin de silahın sekmez arkadaşlar. Hemen şurada şöyle göstereyim.
Yani direkt sıktığım yöne doğru sıfır sekmeyle gidiyor. Mesela şu şekilde bakabilirsiniz. Kafasına geçti. Şu şekilde. Eğer sizler de böyle sprey atmak istiyorsanız arkadaşlar, şimdi vereceğim hassasiyeti alıyorsun. Hemen koşuyorsun antrenman moduna. Her oyuna girmeden önce, ranked maçına, daha doğrusu ranked maçına girmeden önce giriyorsun, antrenmanını yapıyorsun. Daha sonra bir süre sonra, belki 2 hafta 3 hafta sonra sizler de dediğim gibi şöyle seri seri headshotlar atabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir dakika, aynen. Şöyle göstereyim hızlı bir şekilde. Şimdi hassasiyetlerimi veriyorum arkadaşlar. Hemen ekrana paylaşacağım. SS'ini alabilirsiniz veya durdurun. Sizler de hemen kendinize göre ayarlayın. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi bu 4x hassasiyetlerim ben alıştım. Uzun süredir de bu hassasiyetimi kullanıyorum. Sizler de hemen bu hassasiyeti alıp kullanmayın. Önce idman yapın, elinizi alıştırın. Daha sonra işte silah sekiyor, bu hassasiyet çok kötü demeyin. Alıştıktan sonra göreceksiniz ki gerçekten 4x hassasiyetin ayarı mükemmel diyeceksiniz ve yorumlarda bunu yazacaksınız eminim. 2 hafta veya 3 hafta sonra tekrardan bu videoya geleceksiniz ve bana teşekkür edeceksiniz. Evet, hassasiyetimizi de verdiğimize göre arkadaşlar videonun sonuna geldik. Eğer buna benzer hassasiyet videolarının gelmesini istiyorsanız, işte silah özel veya abi jiroskopsuz hassasiyet atar mısın diye. Çünkü ben de ilk zamanlarda jiroskopsuz oynuyordum. Daha sonra jiroskopa geçtim. Yani jiroskopsuz ayarlarım da güzeldi ama uzun zaman oldu. Tabii ki sizler için tekrardan ayarlayıp en iyisini paylaşabilirim isterseniz. Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Veya silah özel istediğiniz hassasiyet varsa, işte Scar, AKM vesaire, istediğiniz bir silah varsa onları da yorumlarda yazabilirsiniz. Elimden geldiğince kendi bilgilerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Sizler de inşallah bu bilgileri alıp faydalanıp inşallah sizler de ileride iyi oyuncular olursunuz arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bye.